Ben sustum. Döndü, hüzünle baktı. Can gözleri konuşuyordu. Yüreğim kavrulup yandı. Acının dili yok dedi. Ben sustum. Yaklaştı, başını öne eğdi. Konuşsam ağlayacaktı. O an uzaklara savruldum. Hiç, hiç unutamadım dedi. Ben sustum. Kırda binlerce gelincik açıyordu. Oturdu, papatya çiçeğini aldı. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Seni seviyorum dedi. Seni seviyorum. Ben sustum. İçimde volkanlar yanıyordu. Kalktı. İçten içe nefes aldı. Titreyen ellerini uzattı. Çok özledim dedi. Çok özledim. Ben sustum. Hasretle sırılsıklam sarıldı. Kelimeler boğazıma takıldı. Mahzun gönlümü kuşattı. Tut ellerimi, hiç bırakma dedi. Tut ellerimi, hiç bırakma. Ve konuştum. Konuşabildim. Can özüm dönmüştü. Sevda sözlerim döküldü ilk günkü heyecanla. Aniden ellerini sımsıkı tuttum ve konuştum.